Evet arkadaşlar, bugün yine Hayrimatör kitabından Kötük Merkezde Son Durum adlı bölümü okuyacağız. Hayrimatör Kötük merkeze götürülmüştü. Rıza ve Ziya robotu incelemeye almış, daha önce dev bir robot, hatta hiç robot görmedikleri için şaşkınlardı. Sıradaki görevleri yüzüğü bulmaktı. Her tarafta bir sürü alet, edevat, kablolar, bilgisayarlar, sanırsınız ameliyat edecekler gözümün nurunu. Yakından daha büyükmüş ha. He, sanırsınız senin benim gibi kanlı canlı adam. Acaba gıdıklanıyor mu? Bir de gıdıklamaya kalkmasınlar mı? Hayrimatör'ün aniden bir gözünün ışığı yanınca akılları gitmiş. Kaçmaya kalkınca birbirlerine toslayıp düşmüş kalmış şaşkınlar. Onları gören ajan hala yüzüğü bulamadınız mı diye kızmış. Bulamadık da bu robot canlanmaz değil mi? Robot kapalı kapalı, saçmalamayın, derhal yüzüğü bulun derhal deyip gitmiş. Adamlar da ellerine aldıkları tornavida ve kerpetenlerle robotumu sökmeye başlamışlar. Bunu söylerken nasıl, nasıl üzülüyorum bilemezsiniz. Ama merak etmeyin, ben robotumu geri almaya kararlıydım. Mutlaka bir yolunu bulacaktım. Sabaha kadar yüzüğü bulmak için baktıkları yer kalmamış. Bütün devreleri kesmişler. Bağlantıları koparmışlar. Ne varsa sökmüşler, yüzük yok. Bu arada Rıza'nın aklına bir anısı gelmiş. Küçükken anneannesi mantı yaparmış Rıza'ya. Mantılardan birinin içine de nohut saklarmış. Kime çıkarsa onu şanslı sayarlarmış. İçinde nohut olan mantıyı bulmak zevkli olsa gerek. Bunu konuşurken birdenbire mantı yemek istemişler. Rıza çalışırken Ziya mantı yapmaya gitmiş. Yani o kadar işin ortasında insanın canı mantı çeker mi? Bu soruya normalde evet cevabını verirdim ama söz konusu Hayrimatörken iştahım da beni terk etmişti. Ne yiyor ne içiyordum. Aklım fikrim robotumdaydı. Sabaha kadar çalışmış bir ipucu bulabilmek için uğraşmıştık. Herkes bir yerden sonra terasta uyuyakalmıştı. Kamil o kadar derin uyuyordu ki yüzüne oturmuş olan güvercinin farkında değildi. Akın ve Mert de kafa kafaya uyumuştu. Hatta uyurken birlikte öne doğru devrilip yerde uyumaya devam ettiler. Kızlar üşüdükleri için evlerine gitmişlerdi. Ben ise hala çalışıyordum. Akın uyanınca yanıma geldi. Bir ipucu bulup bulamadığımı sordu ama yoktu işte. Yoktu, yoktu. Güvercinin tüyleri Kamil'in burnunu gıdıklamış olacak ki Kamil hapşırarak uyanınca Mert de uyandı. Hepimiz elimizde bir sonuç olmamasına üzülüyorduk. Yüzüğü bulamazsak neler olacaktı? Ben bu soruyu kabul etmiyordum. Onu bulamazsak Zobi'ye ne derdim? Benim yüzümden ailesini görmemesini düşünmek bile istemiyorum. O yüzden bulamazsak diye bir şey yoktu. Zobi'yi, Zobi'nin yüzüğünü, Galata Kulesi'ni ve Hayrimatör'ü bir şekilde bulacaktık. Ama nasıl?
Derken teras kapısı açıldı. Sonra kapı kendi kendine açılıp kapandı. Gelen kimdi? Görünürde kimse yoktu. Bir anda Mert hepimizi bir köşeye çekti ve korkarak şöyle dedi. Galiba görünmez biri gelmiş. Teker teker kafaları uzattık. Bir de ne göreyim? Göreyim. Zobi'ye hediye ettiğim ayakkabılar. Korkacak bir şey yoktu. Bunlar benim icat ettiğim ayakkabılardı. Onlara ayakkabıları ve yön bulma özelliğini anlattım. Zobi yerini bildirmek için ayakkabıları göndermişti. Ha ha et, aklımla bir yaşayayım ben. Yani bunu sadece ben söylemiyordum. Arkadaşlarım da müthiş bir icat yaptığımı söylediler. Kurtulmuş, kurtuluşumuz bu sayede olacaktı. İşte şimdi özgüvenim yerine gelmişti. Arkadaşlarıma dönüp hazırlanın arkadaşlar, kurtarma operasyonumuz şimdi başlıyor dedim. Ve bir araya toplandık. Ellerimiz birleşti. Gökyüzünde tek bir ses yankılandı. Rafadan Tayfa. Bir sonraki videomuzda Yüzüğü Kim Bulacak bölümünü okuyacağız.